Muhterem dinleyiciler, ben Şeyh Galip Türbesi'nin müştemilatından Halet Efendi Kütüphanesi'nin balkonunda bulunuyoruz. Hemen sağ tarafımda gördüğünüz bu yapı 19. asrın çeşitli yönleriyle renkli şahsiyetlerinden ve kültürümüze bir kütüphane kazandırmış olan Halet Efendi'nin kütüphanesi. Geçtiğimiz sohbetimizde dünya hakkındaki Mesnevi'de yer alan bir takım yorumlarda kalmıştık. Bu sohbetimizde de yine izninizle aynı yerden sözlerimi sürdürmek istiyorum. Bu güzel bahçe birkaç ay sonra renk değiştirecek. Yeşil sarıya dönecek. Sonbahar bahçeyi tarumar edecek. Acaba neden dünya gerçeğinin bir tarafında bahar yanında sonbahar var, gençlik yanında yaşlılık var, ölüm var, hastalık var, sevincin yanında hüzün var. Çok zaman bu tip sorular hepimizin zihnini meşgul etmiştir. İşte Mevlana da eserinde iki kişiyi konuşturuyor ve birisi arif bir zata şu anda benim söylediğim, sorduğum bu soruları soruyor. Diyor ki keşke dünya hayatı ebedi olsaydı. Sevincin yüzünü, hüznün gölgesi karartmasaydı. Bahar bahçelerini sonbahar tarumar etmeseydi ne olurdu? Cenab-ı Hakk'ın cudundan, kereminden ne eksilirdi? Her şeyi hayra yoran Mevlana'ya göre ölümün, hastalığın, hüznün, sonbaharın hepsinin, her şeyin bir manası var. Bunların her biri lüzumsuz değil. Ve o arif zat kendisine bu soruyu soran kişiye şu cevabı verir. Der ki, bütün bunlar olduğu halde sen hala bu dünyadan ne ilgini ne sevgini kesmedin. Bir de böyle olmadığını farz ettiğimizde asla ahiret, ebedi yurt hatırına gelmeyecekti. Madem ki bunlar sana ebedi yurdu hatırlatan, bu dünyanın geçici olduğunu hatırlatan ikazlardır, o halde bunlar lüzumsuz değil.
Bunun üzerine soruyu soran kişi tekrar o arif zata dönerek demiş ki peki ama bütün bu hakikatleri öğrenmemiz için bu çileleri, bu tecrübeleri geçirmemiz mi şart? Yani Cenab-ı Hak bize bu gerçeği, bu hakikati, bu tecrübeden, bu tecrübeleri yaşamadan da bildiremez miydi? Bunun üzerine yine o arif zat şu cevabı vermiş. Bu dünya madem ki bir imtihan dünyasıdır, İnsanlar buradaki ortaya koydukları performansla sınanırlar ve onun neticesinde bir isim alırlar. Eğer bu çileler, bu sınavlar olmasaydı o zaman nasıl olurdu da said olan, şaki olandan fark edilirdi. Salih olan, muzır olandan seçilirdi. Hasılı demek ki dünyanın iki yönü var ve ikinci yönü de bize ahireti hatırlatmak noktasında bir anlam ve bir değer taşımakta. Efendim, dünyanın hakikati ya da hakikatsizliği konusunda Mesnevi'de yer alan birçok nükteden bugün de sizinle paylaşmak istediğim bir iki küçük nükte var. Hazreti Mevlana'ya göre dünyanın ahiret karşısındaki durumu, değeri adeta şuna benziyor. Günümüzde de bazı kötü alışkanlıkları olan insanlar vardır. Söz gelimi kimileri kağıt yerler, kimileri kil yerler. İşte o dönemde de Mevlana böyle kil yeme alışkanlığı olan bir insanı hikayesine konu ediniyor. Bu kişi bir şeker dükkanına uğramış. Şeker almak istemiş. Müşterinin kil yeme alışkanlığını bilen dükkan sahibi onu kışkırtmak için demiş ki bilhassa demiş ki benim şekerim halis fakat terazide dara olarak kil parçası kullanıyorum. Eskiden terazinin darası bazen kalıp halindeki kilden, topraktan yapılırdı. Kil lafını duyan bizim kil yeme hastası, hastalığını ne diyelim, kil yeme hastamız hemen dikkat kesilmiş, kulak kesilmiş. Bu arada şekercimiz arkasını dönüp küp halindeki şekeri kırmaya başladığında bir iki teraziye konmuş olan kilden parçalar koparıp atıştırmaya girişmiş. Dükkan sahibi olan bitenin farkındaymış. Fakat bilhassa işini uzatıyor, görmezden geliyormuş.
Bu tarafta müşterimiz dükkan sahibi görmesin daha çok yiyeyim derken öbür tarafta da dükkan sahibi aman daha çok yesin diye oyalanmasını sürdürüyormuş ve diyormuş ki ahmak, senin yediğin kil benim şekerimden daha değerli değil ya, afiyet olsun yiyebildiğin kadar ye. Yani dünya kil, dünyanın bütün nimetleri de adeta kilden mamul şeylere benziyor Hazreti Mevlana'ya göre. Ahiretin ve ahiret nimetlerinin değeri de kil yanındaki şeker nispetindedir. Ama bunu fark etmek demek ki ancak olgun, ergin kişilerin kârıdır. Bu yüzden Mevlana dünyaya ilgisini, sevgisini dünyaya bağlamış olan kişileri çocuklara benzetiyor. Diyor ki çocuklar küçükken oğlan çocukları çubuk ata binerler. Tahta kılıç kuşanırlar. Ama ne zaman güçlü kuvvetli bir yiğit olduğunda o çocuk artık mümkün mü ki tahta kılıç kuşansın, bilmem sopadan ata binsin. Onu ancak, onun güçlü bileğini ancak polat kılıçlar, altında da küheylan atlar onu kandırır, onu tatmin eder. Aynı şekilde kız çocukları da ergen hale gelinceye kadar oyuncak bebeklerle oyalanırlar. Onları severler ama gerçek anne olacak yaşa gelen bir hanım için oyuncak bebeklerle yetinmek mümkün değildir. O çünkü hakikati kavramış, onu yaşamıştır. İşte ahireti, ahiret nimetlerini, ahiret gerçeğini kuvvetli bir şekilde kavrayan, onu yaşayan insanların da dünyaya bakışı, dünyada nimetlerine bakışı adeta bu benzerlikler gibidir diyor Hazreti Mevlana. Yani şimdiye kadar genellikle dünya hakkındaki Mesnevi'de yer alan biraz çekinceli bir duruş ve o duruşla ilgili ifadeleri sizlerle paylaşmaya gayret ettik. Ama hakikatte dünya nedir? Bu konuda Mevlana'nın bu konudaki fikirlerini de kısmet olursa önümüzdeki programda sizlerle paylaşmaya gayret edeceğiz efendim.